Teknolojioku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poco'nun X altı Pro modelini mercek altına alıyor olacağız. Bildiğiniz gibi Pro yakın zamanda X altı serisini Türkiye pazarında satışa sundu. Bu modellerden en büyüğü olan da X altı Pro. X altı Pro oldukça iddialı özelliklerle geliyor arkadaşlar ki bu telefonun kutu içeriği fazlasıyla zengin. Zira bu telefonun kutu içeriğinde arkadaşlar altmış yedi wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Eskiden olsa açık konuşmak gerekirse bunu söyleme gereği bile duymazdım. Ancak Apple'ın başlattığı kutu içeriğine adaptör koymama furyası Samsung ve diğer modellerle beraber devam etti arkadaşlar. Ancak Poco'da böyle bir durum söz konusu değil. Poco kutu içeriğini dolu dolu yapmış vaziyette. Kutudan altmış yedi wattlık hızlı şarj adaptörü de çıkıyor. Kutudan şöyle bir şık, oldukça da şık olan bir silikon kılıf da çıkıyor arkadaşlar. Bu da telefon üreticisinin tüketicilere verdiği değeri aslında göstermiş oluyor diyebiliriz. Peki telefon bizlere neler sunuyor? Hemen bundan başlayalım. Telefonu şöyle elimize aldığımızda arkadaşlar oldukça telefonun şık bir tasarım diline sahip olduğunu görüyoruz. Burada dörtlü bir kamera kurulumu söz konusu. Bu kameralara değineceğiz. Ancak ilk olarak telefonun şöyle bir şarj deneyiminden ben bahsetmek istiyorum. Zira telefona baktığımızda arkadaşlar beş bin miliamperlik bir batarya söz konusu ve bu bataryayla beraber de arkadaşlar tüketicilerin iki güne kadar süren bir kullanım deneyimi söz konusu oluyor. Ayrıca telefonun şarjının bitmesi de artık dert olmaktan çıkıyor. Zira bu telefonda demin de ifade etmeye çalıştığım gibi altmış yedi wattlık bir hızlı şarj desteği söz konusu ve bu destekle beraber telefonunuzu kırk kırk beş dakika içerisinde sıfırdan yüzde yüze kadar şarj etmiş oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Bence bir telefonun en önemli noktalarının başında ekranı geliyor. Zira biz kullanıcı olarak direkt olarak ekranla muhatap oluyoruz. Bu telefonun ekranına baktığımızda altmış altı nokta yedi inçlik AMOLED ekran panelinin var olduğunu söyleyebiliriz. Bu ekran paneliyle beraber arkadaşlar yüz yirmi hertzlikte bir tazeleme oranı bizlere verilmiş oluyor. Bu yüz yirmi hertzlik tazeleme oranı gün içerisinde telefonun oldukça akışkan bir şekilde işlerimizi gerçekleştirebileceği anlamı taşıyor. Peki temel donanım kısmında bizleri ne karşılıyor? Bu telefonda Dimensity sekiz bin üç yüz Yonga seti kullanılmış durumda ve bu Dimensity sekiz bin üç yüz Yonga seti ile beraber her türlü oyunu oynayabiliyorsunuz. Aslında çok fazla oyun oynayan biriyseniz Poco X altı yerine Poco X altı Pro sizler için çok daha mantıklı bir seçenek olarak bu noktada duruyor diyebiliriz. Zira bu telefonla beraber her türlü oyunu oynayabiliriz. Ha, bu Poco X altı ile oynayamayız anlamına gelmiyor. Fakat bu telefonla beraber daha akıcı bir deneyim yaşamak istiyorsanız, telefonun daha az ısınmasıyla beraber performansını yükseltmek istiyorsanız Poco X altı Pro'yu tercih edebilirsiniz. Yani Poco X altı ile beraber de çok fazla oyun oynayabilirsiniz uzun süreler.
Ancak Poco X altı Pro ile beraber arkadaşlar hem oyun deneyiminizi daha iyi noktaya getirebilir hem de daha uzun bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Poco X altı Pro kamera anlamında da bize çok şeyler vaat ediyor. Çok fazla fotoğraf ve video çeken biriyseniz bu telefonu rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Zira bu telefon arka tarafa baktığımızda dörtlü bir kamera kurulumuyla geliyor ve bu kamera adacıkları şık bir tasarım diliyle beraber burada birleştirilmiş durumda. Peki bu kameralar bizlere nasıl bir görüntü kalitesi vaat ediyor? Burada arkadaşlar ana kameranın altmış dört megapiksellik bir kamera olduğunu söyleyebiliriz. Ana kamerayla beraber biz çok fazla fotoğraf ve video çektik arkadaşlar ve bunlardan da oldukça memnun kaldık. Zira bu kameralar düşük ışıkta bile oldukça iyi performanslar sergiledi diyebiliriz. Yani bu noktada siz de kamerayı çok fazla kullanan biriyseniz, çok fazla kamerayla iş haşır neşir olan bir kullanıcıysanız Poco X altı yerine X altı Pro'yu tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Poco X altı Pro'nun arka kısmına baktığımızda üçlü kamera kurulumunun bizleri karşıladığını görüyoruz. Bu noktada altmış dört megapiksellik bir ana kameramız söz konusu ve bu ana kamerayla beraber fotoğraf video çekimlerinizi gönül rahatlığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Yani eğer siz çok fazla fotoğraf ve video çeken bir kullanıcıysanız arkadaşlar X altı yerine X altı Pro'yu tercih etmeniz sizin açınızdan çok daha mantıklı olacaktır. Zira bu kameralar X altıya göre daha iyi görüntü kalitesi sağlıyor diyebiliriz. Ayrıca cihazın ön tarafındaki selfie kamerası da yine kardeşinden çok daha iyi. on altı megapiksellik bir kamera çözünürlüğü söz konusu burada. Ancak buradaki diyafram açıklığı belirleyici oluyor arkadaşlar. Bu telefonun yine selfie kamerası noktasında kardeşinden daha iyi bir performans sergilemesi diyafram açıklığıyla açıklanabilir. Şu anda elinde bulundurduğum bu cihaz on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabaytlık dahili depolama versiyonu. Bu versiyonla beraber çok fazla video ve fotoğraf çeken biriyseniz herhangi bir problem yaşamıyorsunuz zaten. Ancak iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonda sizin ihtiyaçlarınıza cevap verebilir diyebiliriz. Tabi bu ne kadar fazla fotoğraf, video çekimi yaptığınızla alakalı bir durum. Yani eğer siz içerik üreticiyseniz ya da çok fazla fotoğraf, video çeken biriyseniz arkadaşlar bu telefonun beş yüz on iki gigabaytlık sürümünü almanız sizin açınızdan çok daha mantıklı olacaktır. Gelelim şimdi Poco X altı Pro'nun Türkiye fiyatına. Bu telefon bu özellikleriyle beraber, yani beş yüz on iki gigabaytlık dahili depolama alanı ve on iki gigabaytlık RAM sürümüyle beraber Türkiye'de yirmi bin T L'den satışta arkadaşlar. Demin de ifade etmeye çalıştığımız gibi, yani bu telefonu çok fazla kullanıyorsanız, fotoğraf video çekiyorsanız beş yüz on iki gigabaytlık sürüm sizin için daha mantıklı olacaktır ve bu da yirmi bin T L'lik bir fiyatı gerektiriyor şu anda. Tabii ki fiyatlar online sitelerde değişkenlik gösterebilir ancak ortalama fiyatın bu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi incelememizi bitirmeden önce dilerseniz sizleri telefonun fotoğraf ve videolarıyla baş başa bırakmış olalım ve siz de telefonun performansını görmüş olun.
Şu an iki telefonda kamera testini gerçekleştiriyorum. Ön kameradayız. İkisi de bin seksene otuz F P S videolar çekebiliyor. Ee, peki şu an nasıl görünüyorum sizce? Bana X altı Pro çok yakınmış gibi görünüyor ve bu yüzden sevemedim. Ön kamerada bu şekilde görünüyorum.
Ee, ve mikrofon testine gelecek olursak da şu an sesimi Poco X altıdan duyuyorsunuz. Umarım sesim size iyi bir şekilde iletiliyordur. Şu anda da sesimi Poco X altı Pro'dan duyuyorsunuz. Umarım sesim size iyi bir şekilde iletiliyordur. Ön kamera testi bu şekildeydi.
Bugün sizlerle beraber Poco'nun X altı Pro modelini mercek altına aldık. Telefonu inceledik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen kısmına basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.